Selam Wolfyanlar, ben Emre McCall. Yine son zamanlarda Teen Wolf'un ikinci filmiyle alakalı yapılan spekülasyonlar varmış. TikTok'ta bayağı millet patlıyormuş. Büyük bir hype var, büyük bir inanç var, büyük bir umut var. TikTok'ta bazı arkadaşlar Teen Wolf'un ikinci bölümüyle alakalı, ikinci filmiyle alakalı bir takım fragmanlar yayınlamışlar. İnsanlar da buna delicesine inanıyorlar. Gerçek olmadıklarını biliyoruz biz. Ama ve lakin millet çok korkunç bir şekilde geleceğine inanıyor. Bir şu anda sizlerle beraber bir kontrol edeceğiz atılmış olan videoları. Bakalım ne atılmış. Bizim çocuklardan bir tanesi Discord'dan attı bana. Bu arada fotoğrafı da çok güzel. Fotoğraf da çok güzel. Bakalım. Fransızca Teen Wolf'un geri geleceğiyle alakalı bir yazı var. Herhalde. 2025'te gelecek diye ben Fransızca bilmiyorum. Bunu bir hemen kopyalayalım. Ekran alıntı aracı. Şunu şöyle kopyala. Kopyaladık mı? Kopyaladık. Ne yapacağız? ChatGPT'ye hemen sallıyorum. GPT adamdır. Hemen ChatGPT'ye bakalım abi. ChatGPT. Bu fotoğrafta ne yazıyor? Hemen ChatGPT cevap versin bize. Harbi çok seviyorum ChatGPT'yi ya. ChatGPT kullanan varsa yorumlarda belirtsin. Türkçe'ye çevirisi şu şekildedir. Paramount Teen Wolf'a dayanan yeni bir televizyon dizisini Teen Wolf The Movie ile aynı gün çıkardı ve Wolfpack Teen Wolf evreni genişletse de MTV dizisi ya da onun sinema devamıyla hiçbir bağlantısı yok. Bu nedenle Teen Wolf 2 Movie için şanslar düşük ama imkansız değil. Yenileme durumunda Teen Wolf Movie 2'nin çıkış tarihi olarak belirlenebilir. Bu hiçbir şey ifade etmiyor ya. Yani bir anlamı yok bunun. Ben mi yanlış biliyorum? Boş yani. Bir şey dememiş ki burada. Buna niye hype yaptınız oğlum? Bak kapağı çok tatlı yapmışlar. Uğraşılmış bir kapak var. Burada Isaac'i geri getirmişler. Gözüne de bir şop çekilmiş. Bizim ekip zaten çıkan filmden parça. Derek'in diziden bir şeyini burada cam kırıkları yapmışlar. Burada da artık American Assassin mi? Dylan'ın hangi filminden, dizisinden bilmiyorum. Oradan çekmişler. Teen Wolf The Second Movie. Was Art 29. Bu da arkadaşın ismi herhalde. Bu videoya niye hype yaptınız mesela? Hiçbir şekilde anlamış değilim. Evet, boş video. Bir alttakine bakalım.
Yeah.
Heyecan verici. Heyecan verici. Bir de keşke gerçek olsa ama gerçek olmadığını biliyoruz. İnsanlar artık gerçek olmayan bir şeye inanma durumunda. Arkadaşlar, Teen Wolf'la alakalı bir durum söz konusu olduğu zaman benden duyacaksınız. Yani salisesinde benden duyacaksınız. Merak etmeyin. Filmin fragmanı çıktığı zaman ben uyuyordum. Moderatörlerim beni arayıp uyandırdılar. Yani bana bakın. Ya MTV'nin kendi sitesine bakın ya bana bakın. Biz de istiyoruz Teen Wolf'un geri gelmesini maalesef. Ama şu anlık öyle bir durum söz konusu değil. Ben sizlere kardeşim Teen Wolf'la yeni film 7'siyle alakalı bir şeyler gelecek diyorsam gelir. Ama şu anlık yok. Ama ve lakin Teen Wolf yok diye Teen Wolf'u unutur muyuz? Hayır. Tabii ki de hayır. Şu anda Teen Wolf'u devam ettirebilecek ruhani bir devamı niteliğinde olan Discord'da bizim roleplay'imiz var. Bu ne oluyor kardeşim? Kurt adam olabiliyorsun, vampir olabiliyorsun, zombi olabiliyorsun. Yok. Yok. Kurt adam olabiliyorsun, avcı olabiliyorsun, vampir olabiliyorsun. Sen hikayeyi yaratıyorsun. Beacon Hills'tasın yine. Kendi karakterini oluşturuyorsun. Kurt adam karakterini ya da avcı karakterini ya da vampir karakterini. Vampir ekledik biz. Orada diğer oyuncularla beraber rol yapıyorsun. Ya bir sürüye dahil olup onun betası da olabilirsin. Ya da ben alfa olacağım, kendi sürümü kuracağım, herkesin içinden geçeceğim diyorsan alfa olursun, kendi sürünü kurarsın. Teen Wolf gelene kadar biz orada oyalanıyoruz. Umarım yakın zamanda Discord'da Türkiye'de açılır. Ama şu anda açılmadan da hep beraber biz girebiliyoruz. Birazcık araştırırsanız Goodbye DPI var. Telefonda da VPN uygulamayla Discord'a giriş yapabilirsiniz. Belki sunucumuzda hem bizlerle muhabbet sohbet edebilir, hem benle kişisel olarak tanışabilir, hem de sizle beraber Teen Wolf'u seven arkadaşlarınızla tanışabilir. Yeni arkadaşlıklar, dostluklar kurabilirsiniz. Bizim sunucumuzda tanışıp evlenen oldu. Yani adamlar evlendi. Yani adamlar dediğim iki adam evlenmedi. Yani üyeler evlendi, anladın mı? Çok güzel dostluklar kurulan bir yer Discord sunucumuz. Yani gelirsin, kurt adam RP'si yaparsın. Sohbetin de zaten senin yaşıtın hepsi neredeyse. Yaş grubumuz işte 13 ile 25 arası. Kesin kendi kafana göre birilerini bulabilirsin. Oğlum yani bizim bir mekan bizim yani. Gelin lan. Teen Wolf'la ilgili yeni de fazla detay için takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni video gelirse, yeni bilgilendirme gelirse Teen Wolf'la alakalı sizlere bilgilendirme yapacağım. Şimdilik dikkat edin kendinize. Allah'a emanetsiniz. Ben Emre Mukolcuoğulları. Mukolcuoğulları ne ya?